Şöyle iki oda bir sofa, pembe panjurlu bir evimiz olsa ne güzel olur değil mi kız?
Saçmalama Osman, pembe panjurlu ev mi kaldı bu devirde?
Kalmadıysa o zaman sadece iki oda bir sofa.
O olur da bulabileceğiz miyiz bakalım.
Buluruz canım, niye bulamayalım ya? Da şu emlakçı olayı olmasaydı daha iyiydi aslında arada. Yani direkt sahibinden bakacaktık.
Gel gel, adam bekliyor.
Evet, bu adam. Merhabalar.
Merhabalar abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz yenge hanım.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Buyurun. Buyurun.
Yani biraz elden geçirsek toparlarız sanki.
Ölmez de sağ kalırsak tabii yani.
Ama deniz manzaralı.
Deniz mi? Bakayım. Nerede deniz tam olarak? Nerede deniz?
Sağa bak sağa. Uzat başını.
Daha ne kadar uzun? Ne?
Uzat başını. Sağa bak.
Ben senin başına uzatacağım ama şimdi ha. Dalga geçiyor ya resmen. Orada bir tane yalandan şu kadar mavilik gördüm. Onu da yani gördüm mü görmedim mi belli bile değil ya. Hayal meyal.
Ne kadar istiyorlar buraya?
2000.
Yuh, devenin artık nalı yani.
Abi deniz manzaralı diye bu fiyat.
Hala deniz manzaralı diyor, elimde kalacak ya.
Osman tamam.
Mis gibi ev. Tek kusuru biraz mutfağı küçük.
Ha, mutfağı küçük. Ha, buralar kocaman bak yayla gibi. Oh, salon burada at koştururuz. Denizde böyle lebider ya. Ana bir tek mutfağı iyi iyi.
Tamam biz bir de mutfağa bakalım o zaman.
Buyurun.
Ben bu herifi döveceğim ya. Bir tane vuracağım.
Ya saçmalama, hayır bakalım artık.
Tüküreceğim en kötüsü. Yürü tamam ya. Mutfak. Evet. Gerçekten sıcacık bir mutfakmış yani. Aradan su da akıtıyor. Şunu bari bir kapat. Ulan sizin yapacağınız işe ben be.
Osman!
Gel buraya.
Kaç kaç abi sen kaç.
Nereye kaçacak?
Osman sakin.
Nereye kaçacak?
Arkadaşlar, günlük mü haftalık mı kiralayacaksınız?
Yani biz aslında yıllık olaraktan düşünüyoruz ama.
Oo, o kadar yani. İyi, iyi, iyi.
Ne diyor bu ya?
Anlamadım ki.
Canım, canım. Heyecanlıyım, Erzincanlıyım be. Alayım seni akşam gidelim ha. Bitirdin beni, bitirdin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sağ ol abi, bu kıyağını unutmayacağım. Adamsın. Yürü kız.
Sen bizi nereye getirdin lan?
Ne oldu abi ya?
Ne demek ne oldu lan? Burada ayaküstü adam. Evlendik,
Osman!
Sen ne bekliyordun?
yeni evliyiz demedik mi lan?
Tamam tamam.
Ya yürü git ya.
Tamam.
Tamam, yürü kız. Yürü Yaren.
Ya yürü gidin.
Aman iyi oğlum bak Can iyileşmeye başladı çok şükür. Baba da seviniyordur ha.
Evet ama onun daha haberi yok. Ben ona yazdım telefondan da daha görmedi. Ankara'ya gitti iş için. Dayı sana da yazıklar olsun ya. Evleniyorsun, yeğenine haber vermiyor ya.
Oğlum yani o biraz böyle yıldırım hızıyla olduğundan yani apar topar bir de Mahmut'un ışığından da zor kurtulduk zaten.
Ya tamam hadi affettim. Büyüklük bende kalsın.
Baba lan çakal sen ne ara büyüdün de sende kalıyor büyüklük. He? Ne ara büyüdün de büyük?
Ya anne!
<laughs> Osman rahat bırak çocuğu ya.
Sıkışınca da hemen anne değil mi? Annesi.
Dayı sen kendi çocuğunu yap da onunla böyle böyle oynarsın.
O biraz zor canım.
Aa, hayırdır inşallah. O niye o?
Kısırım ben.
Aa, tövbe tövbe.
Ya alakası yok ya. Daha başımızı sokacak ev bulamadık lan.
Niye ki?
Oğlum ev sahipleri kafayı yemiş lan. Kira değil anasının gözünü istiyorlar vallahi.
Yapma ya.
Mecbur göçeceğiz biz de ne yapalım?
Ne göçmesi nereye?
Vallahi işte bakacağız. Bayburt, işte Gümüşhane, Iğdır neresi olursa.
Ay daha neler Osman.
Dayı biz seni bırakır mıyız ya? Biz ne güne duruyoruz?
Vay! Ya masada gürleyene bak sen.
Hem günlerim hem yarım dayı. Daha maç bitmedi. Biz ne offside'lar gördük.
Şimdi Memo'cum benim çocuk yapmam, o çocuğun büyümesi falan biraz zaman alacak. Ben mecburen yine sana da alacağım ya. Gel lan buraya.
Nerede? Ha öyle gidersin işte.
Aman be!
Kaç Memo kaç. Kaç geliyor.
Ne biçim çığlık lan o?
Çok ümitsiz konuştu dayım.
Burası İstanbul. Kiralar yüksektir.
İşte buna fakirlik diyoruz biz. Siz bilmezsiniz pek. Adama düğün sevincini bile yaşatmazlar. Yazık dayıma, Yaren ablaya. O kadar üzgünlerdi ki bir görsen.
O zaman ben bir arayayım keratayım.
Bak şu nasıl? 2+1 diyor ama.
Ama yeni bina diyor kızım. Ona dünyanın parasını isterler şimdi ya. Ha. Alo. Hulusi babacığım merhabalar. Saygılar, nasılsın?
Ben iyiyim de sizin biraz sıkıntılı olduğunuzu duydum.
Yani bizim canımız sıkkın ama yani biz alışkınız ya, sen takma kafaya.
Bak ne diyeceğim. Eğer isterseniz bu akşam Yaren'i de al, gelin bize beraber bir akşam yemeği yiyelim. Hem beraber oluruz hem de dertleşiriz.
Bu güzel teklifini ben bir yönetim kurulu başkanıma sunayım müsaadenle. Hulusi amca akşam bizi yemeğe çağırıyor, ne diyorsun?
Gidelim diyorum.
Hulusi amcacığım teklife balıklama atlandı yönetim kurulu başkanımızca. Biz akşam geliyoruz.
Güzel. Akşama görüşürüz o zaman. Yaren'e de selamlar.
Tamam, baş üstüne, onun da çok selam var. Oldu, hürmetler. Ya çok kral adam ya. Vallahi billahi. Şimdi gideriz orada yeriz, içeriz. Oh var ya. Bak kızım en kral restoranda yani oradaki sofrayı bulamazsın yani. O derece yani. Hem biraz kafamız da dağılır, boş ver.
Ay Hulusi amcam ya. Ya o şeker gibi adamdan o gudubet Onur nasıl çıktı ben onu anlayamıyorum bir türlü ya. Gerçi o gudubet Onur'dan da bizim aslan parçası Memo çıktı da.
Ya Osman, bırak şimdi Onur Bey falan da. Acaba gidip babamla konuşsam mı artık? Benim içim hiç rahat değil.
Yavrum sen rahat ol. Mahmut amca ben de. Tamam ben gideceğim şimdi konuşacağım onunla. Güzel güzel bizi affetmeye de ikna edeceğim. Ondan sonra düğünümüzü de söyleyeceğim.
Düğünümüzü mü söyleyeceksin?
Herhalde kızım. Senin kocan eşek değil ya yani. Sana da bir gelinlik giydiremeyeceksek.
Ya Osman ya!
Senin Osman diyen ağzını yerim.
Ya artık Osman.
Biz yeni evliyiz.
Ya of Osman, of Osman hayır ya.
Ne oldu? Boşanalım o zaman. Yani bak şundan yedim mi bundan diyor çok güzel olmuş o.
Osman tamam, abartma istersen.
Yesin yesin Osman. Afiyet olsun.
Vallahi Hulusi babacığım yani benimki sırf sıkıntıdan yani. Benim böyle canım sıkkınken böyle iştahım açılıyor işte ne yapayım?
Memo bahsetti biraz. Ev arıyor musunuz?
Yok evcik. Bir evcik yeter yani bize.
Vallahi kutu kadar evlere dünyanın parasını istiyorlar.
Yani şu Osman'ın yüzü hiç mi gülmeyecek şu hayatta ya? Tamam çok şükür yani yarimle evlendim ama yani şu daha başımızı sokacak bir evi bulamadık yani. Ha bir de o var yani. Gerçi onun için önce Mahmut Baba'yı ikna etmemiz gerekiyor da.
Benim tanıdığım birkaç emlakçı var. Onlarla konuşurum ev konusunda.
Ha yok ben o açıdan söylemiyorum.
Mahmut Bey'e gelince, o tabii biraz haklı. Babalar kızlarına çok düşkün olurlar. Küsseler de kızsalar da vazgeçemezler. Ben onunla konuşurum.
Ya Hulusi babam sen ne mübarek bir insansın. Ver elini öpeceğim. Oh.
Tamam, sağ ol evladım.
Oh be. Vallahi keyfim yerine geldi ha.
Dayı, hani sen sadece sıkıntıdan yiyordun?
Oğlum yani şurada 40 yılın başında keyfimiz yerine geldi. Keyiften yemek yiyoruz ona da şey yapma ya.
Osman ayıp ayıp.
Bence de.
Ay. Of. Ya ne güzel evdi değil mi ya? Vallahi saray saray. Zenginlik çok acayip bir şey.
Evet ya, çok güzeldi gerçekten.
Bize de şöyle küçük, şirin, öyle çabuk ısınan 1+1 bir ev yeter be yarenim.
Yeter tabii be. Öyle çok güzel olmasa da çok büyük olmasa da içi huzurlu olsa yeter bize.
Ya ben ne kadar şanslı bir adamım ya.
Ya Osman ne yapıyorsun ya?
Ya çok pardon vallahi yanlışlıkla oldu. Ağzımdan kaçtı ya.
Aşk olsun vallahi hiç evlenmeden önce böyle şeyler yapmazdın. Sen hemen 2 günde değiştin.
Yok yalan yalan. Vallahi değişmedim. Ben yine aynıyım, değişmeyeceğim de. Yani sadece öyle bir an ağzımdan kaçıverdi.
E o kadar yersen tabii ağzından da kaçar.
Burnumdan da kaçar diyeceksin biliyorum. Hiç yapma o yüzden ben. <laughs>